Efsaneden Misti'ye bölüm iki başlıyoruz. Bu maçı da atmak istedim çünkü üç tane nişancımız var. Ben de Aamon almak mecburiyetinde kaldım.
En şanlı ailenin bile
Oyunu bozmaya çalıştılar ama bozamadılar. Daha doğrusu biz bozmadık. Oynayalım dedik. İyi seyirler. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Şunu çıkaralım hemen aradan. Çıkaramadık. Kötü oynadım. Ölmedik. Kaçtık. Kaçamadık. Kaplumbağayı alıp ortaya gitmeyi düşünüyorum. Aa, yoksa onlar mı bana geliyor? Evet, onlar bana geliyor. Keşke ulti atmasaydım. Çaldım. Daha doğrusu aldım. Hadi. Güzel. Güzel güzel. Kaç kaç kaç. Kaçamadım. Hii.
Duygular insanın en zayıf
Güzel. Hii. Hiç güzel değil. Ya <laughs> yeter. Of.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Aradan birini çıkardım. Oo, tamam. Güzel. Pençem yok. Zilong gelirse ne yapacağım bilmiyorum. Güzel. Bu sefer vermedik. Alt koridora gideceğim. Gidemiyorum. Birini aradan çıkardım. Diğerleri biraz zor.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygıyla.
Hemen birini aradan çıkaralım diyecektim. Aa, biz yine kaçalım en iyisi. Hadi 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 hadi. Hayır. Kaçtım. Kaçtım vallahi kaçtım. Böyle artık ya. Heh. Sonunda ya.
Her şeyi öğrendim. Biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Dyrroth ne yapıyor ben anlamadım. <gasps> Hayır hayır hayır. Hadi öl artık. Aa, bunlar beni öldürür. Zilong nerede ya? Of, adamı görmediğim için dalamıyorum. Hepsi çok güçlü karakterler ama halledeceğiz.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor. Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır. Ben ailemin hem dükü hem de silahı. Belki onları kazanmak için doğmuşum.
Zilong nerede ya? Hadi lan hadi.
Sadece alarak hiçbir şey kazanamam.
<laughs>
Saygınlık
Hızlı geldik.
Asil bir olmak savaşlarda ikinci bir şans vermek.
Aha. O Zilong terörü. Hop öl. Adam orada ölecek ama. Ben şurada biraz bekleyeyim en iyisi.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Yok, kimse gelmedi şu an.
Huxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Kaşınıyorsun ama sen. Sen kaşınıyorsun.
Aile
Yani.
hem de gizli silahlıyım. Endişenin aile
<gasps> Neyse, birini aldım. Erdem birini aldım ama üçte üç attı adam. Benim belki hesabım vardır. Herkes büyü direnci itemi almış ya. Aa, ama olmaz ki Zilong sattı bu arada. <laughs> Baksanıza.
aile bizlerin
Aptal. Neyse, kestik. Bitti oyun.
galiba.
Kazandık. Efsaneden Misti'ye bölüm iki bitti.